Otomobil, Şükran, dükkan, amca, dayalı döşeli, Hacı Baba, köşeyi. He? Tam köşeye dönüyorduk, eşyol eşek. Tırla dükkan karışmış ya. Sus lan!
Gene geç kaldın Adem!
Geç kaldım değil mi? Kaldım.
Lan bir günde vaktinde aç şu dükkanı be!
Mahsus mu çalıyorsun şu boku?
Duacı kız vermez sana.
Hele bir köşeyi dönelim.
Kuponlar tamam mı?
Apartman otomobil geliyor. Bir dükkanla bir de tır çıkarsa tamam.
Amerika'daki amcandan ne haber?
Haber yok.
Hadi eyvallah.
O ne be?
Ne yiyorsun lan gene? Beleşçilik yok anladın mı? Parasını vermeden zırnık yedirmem sana bu dükkandan.
Kopmuş hacı amca.
Bura imarathane mi lan? Maaşın var, halin vaktin yerinde, evimde de bedava oturuyorsun.
Bedava mı oturuyor?
1000 liraya müstakil koş mu verirlerdi sana?
Müstakil köşk. <laughs> Bizim gecekondu köşk oldu.
Hesabına yarım kilo üzüm yazıyor.
Yaz bakalım. İşe de geç kaldım.
Önce eve uğra ekmek götür, sonra ufak tefek bir şeyler aldıracak yengen.
Adem!
Şükran, buyur canım.
Fotoroman almayı unutma!
Alıyorum Şükran.
<laughs> Salak oğlan!
Fotoroman Ahmet abi, iki de ekmek.
Hacının kızına para yediriyorsun gene.
Yok canım, vallahi kendi veriyor parasını.
Sen veriyorsan da Şükran için helal olsun. Mahallenin en güzel kızını tavladın sonunda.
Tavladım değil mi? <laughs>
Ben insanın gözünden anlarım oğlum. Kız sana deli gibi aşık.
Aşık evet. <laughs>
Şükran'a mı abi?
Evet, Ahmet abi söyledi, bana deli gibi aşıkmış.
O zaman iki şişe şarap alacaksın. Şükran'ın şerefine bu gece kafaları bulacağız, oldu mu?
Oldu. Kız abi, Halil abi bu akşam istemeye gidecek.
He. O zaman üç şişe alacaksın.
Oldu.
Hakiki salak bu oğlan be!
Halil abi!
Patronların toplantısı var bugün, geç kalma.
Halil abi, bu akşam konuşacaksın mı bizim meseleyi hacıyla?
Şu işten vazgeç dedim sana. O kızdan sana hayır gelmez oğlum. Onun gözü yakışıklı olanlarda, paralı heriflerde.
Biz de hep fakir kalacak değiliz ya Halil abi. Elbet köşeyi döneceğiz.
Kuponlarla öyle mi?
Amerika'da amcam da var.
Uyan oğlum, uyan!
Uyandım. İsteyecek mi Şükran'ı Halil abi?
Hey Allah! Safiye Hanım'a haber ver. Hayırlı bir iş için Hacı ile konuşmaya gelecek dersin.
Sağ ol Halil abi. <laughs>
Kız çarşaflı orospu. Hacının apartmanını yapan Laz Usta vardı ya, onun futbolcu oğluyla fingir diyormuş.
Hı.
Herkesin ağzında.
Ne yapayım? Hacı da vermez zaten. Verirse de bizim salak bulsun belasını.
Ekmeğinizi getirdim teyze. Ne alacağım?
Birkaç şey isteyecektim, kafa bırakmadılar ki. Dur mutfağa bakayım. Tekir! Gel! Gel gel gel!
Miyav! Ah!
Beceriksiz!
Al parasını verdim ben.
Beni seviyor musun?
Ölüyorum Şükran.
Hiç evde durmuyor bu hayvan! Ben de seni seviyorum Ademciğim. Bak kalbime.
Kalp, meme, Allah! Fena alıyorum Şükran.
Ben de. Sen bir daha dışarı kaç, ben sana gösteririm.
Halil abi bu akşam seni istemeye gelecek.
Olmaz, deli misin sen?
Niye olmaz kız? Rüyamda gördüm, evleniyoruz seninle.
Hacı babam beni sana vermez, en iyisi kaçır beni.
Ben mi? Kaçırırım. Ne zaman?
Bu gece 12'de gelirsin, kimse şüphelenmez senden. Kedi gibi miyavla, ben anlarım.
Miau!
Sus! Terbiyesiz!
Ben mi?
Kedi canım!
<laughs>
Zorla kaçırmış gibi yaparsın. Gönlümle gittiğimi anlarsa hacı babam beni öldürür.
Şükran! Fısır fısır ne konuşuyorsunuz öyle?
Tekir kaçmış da Adem getiriverdi.
Ha.
Yaramaz!
Vurma yazık, bir daha yapmaz.
Sana ne ulan?
Şey, ben kedi, Şükran, meme.
Ne memesi rezil!
Kedi memesi. <laughs> Öpeyim ana.
Tövbe tövbe! Dursana ulan, pirinç alacaksın.
Pirinç.
Çamaşır suyu, peynir, şeker, zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Peynir, şeker, unutma!
Unutmam. Omo, peynir, zeytinyağı, karabiber, kırmızı biber, şeker, sucuk. Aa. Şükran'ı isteme yenge.
İyi ettin vazgeçtin Adem.
Vazgeçmedim canım. Bu gece kaçıracağım da Şükran'ı.
Aa, oğlan delirdi.
Ne oldu?
Tamam, salak oğlanı ayarladım, bu gece kaçıracak beni.
Kız ne yapıyorsun içeride?
Hı? Çamaşır değiştiriyorum. Aşağı köşede otomobille beklersin bizi.
O salağı da mı kaçıracağım?
Tanju bize yardım ediyor diyeceğim. Bozma, bir yerde atarız. Suç onun üstünde kalır.
Ulan bütün mahalle seyrediyor.
Çabuk aç! Açsana kız, babana haber vereceğim!
Açıyorum anne! Ne yapayım işte, soyunuyorum dedim. Gece 12'de. Kaç kaç! Oo, bir çamaşır değiştirmeye bile rahat yok!
Açık pencerenin önünde sinema mı oynatıyorsun mahalleye?
Yel açmış!
Yel senin oranda esiyor, orospu! Baban duymasın, vallahi ikimizi de keser!
Ulan nerede kaldın?
Hacı bırakmıyor ki. Erol Bey geldi mi?
Çoktan.
Tam da zam isteyecektim bugün, öfkeli mi?
Barut gibi.
Öf!
Ha, biri müjdenin.
Neredesin sen?
Erol Bey sordu mu?
Sormaz olur mu hiç?
Tam da zam isteyecektim bugün.
Neredesin sen bakayım?
Buradayım sayın müdürüm.
Bugün yönetim kurulu toplantısı var. Bu cikletleri herkese dağıt. Ağızları hiç boş durmayacak. Herkes toplantı bitinceye kadar ciklet çiğneyecek.
Baş üstüne sayın müdürüm.
Sen de çiğneyeceksin tabii.
Baş üstüne. Ben de çiğnerim sayın müdürüm. Çiğne. Müdürüm emretti, herkes çiğneyecek.
Müdürüne selam söyle, o berbat çikletlerini kendi çiğnesin.
Al bir tane Halil abi. Bugün şirkette herkes çiğneyecekmiş, Erol Bey'in emri.
Git işine oğlum, oğlanlar gibi çiklet çiğner miyim ben?
Kurban olayım, al bir kenara koy şunu. Bakarsın teftişe gelir aksi pezevenk.
Hey Allah'ım, ne günlere kaldık.
Şundan herkese ver. Buyur.
Erol Bey seni istiyor.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dağıttın mı?
Halil abi dağıtıyor sayın müdürüm.
Hı. Gel buraya. Bunu tanıdın mı?
Bu mu? Holdingimizin başkanı Mennan Bey sayın müdürüm.
Güzel. Mennan Bey'in önüne çıplak karı dergileri koyacaksın.
Mennan'a çıplak karı bağ üstüne.
Güzel. Bu Mithat Bey, zampara geçinir. Telefonu Mithat Bey'in yanına çek. Müjde ona durmadan başka başka karılar gibi telefon edecek. Müjdeye ben söylerim.
Telefonu Mithat Bey'e bağ üstüne, başka başka karılar.
Hı hı. Hı hı.
Bu Latif Bey, karıdan ödü patlar. <laughs> Hanımını çağıralım.
Zevzekliği bırak. Latif'in önüne pro koyacaksın, dayanamaz içer. Mennan Bey gıcık olsun.
Kılıbık Latife pro, Mennan gıcık olacak bağ üstüne.
Hı. Viski de al.
Viski alacağım.
Bu da Şadi Bey.
Bildim.
Çok sofudur. Ona meyve suyu. Mennan Bey'in çıplak dergilerini sakın görmesin.
Şadiye meyve suyu, karıları göstertmem.
Hı, hı, hı. Masanın üstüne bizim cikletlerden, şekerlemelerden koy. Bol eğlencelik, bol meşrubat, çay, kahve, konuşmaya fırsat bulmasınlar.
Eğlenceli. Meşrubat, çay, kahve. Konuşmaya vakit bulamaz.
Koş hadi.
Bağ üstüne sayın müdürüm, koşacağım.
Eh ya, unutma! Şirket kapanırsa siz sürünürsünüz.
Unutmam, bağ üstüne. Biz sürünürüz, alışkınız. Müdürüm?
Hı.
Şey, kız, evleneceğim de. <laughs> Maaşıma zam. Sen vaat etmiştiniz.
Sırası mı şimdi salak herif? Hadi!
Zam yok. Unutursam yandım. Ciklet, şekerleme, eğlencelik, çay, kahve, meşrubat, gazoz, gazoz yok.
Ne söylenip duruyorsun be?
Aklımı karıştırma ya. Latif Bey'e telefon, Mennan'a pro, çıplak karılar Şadiye, Mithat'a viski. Sofu kimdi ya? Hay Allah!
Salak!
Evet beyler, ne konuşacaksak konuşalım. Hepimizin işi var.
Erol Bey anlatsın, kısaca tabii.
Nedir durum? Benim duyduğum berbat. Toplu sözleşmeyi de yenilemek istiyormuş sendika.
Kusur bende değil efendim. Tadın lütfen. Dünyanın en lezzetli cikletlerini imal ediyoruz. Buyurun efendim.
Ben hoşlanmam.
Buyurun Mithat Bey.
Siz de buyurun Latif Bey. Siz de Şadi Bey.
Sizce ne yapmak lazım?
Türk halkını 7'den 70'e ciklet çiğnemeye alıştıracağız.
Nasıl olacak bu?
Reklamla tabii.
Ne oldu Şadi? Ciklet çiğnemenin orucu bozmayacağına dair fetva çıkartacaktın sen.
Orucu bozmaz. Gerekirse çıkarttırırız.
<laughs> Bir de satıcılara veresiye mal vermek gerekiyor. 50 milyonluk bir sermaye ilavesiyle durumu kurtarabiliriz.
Şunu şaplatıp durmayın be!
Bu yatırımın hepinize dolaylı yoldan da yararı olacaktır efendim.
Neymiş o dolaylı yol?
Bir Amerikan dergisinde okudum. Ciklet çiğnemeye alıştırılmış bir işçi sınıfı hakkını aramayı çiğnemeyenler kadar düşünmüyormuş. Hepiniz binlerce işçi çalıştırıyorsunuz.
Enteresan.
Birer yudum bir şey içip öyle devam edelim. Siz içki kullanmazsınız bilirim. <laughs>
Kullanır da kimseye göstermez yobaz.
Dikkat et.
Ezberimde. Çıplak karılar Şadiye. Buyurun. Prolar Mennan'ın, buyurun. Seni bir karı arıyor. He? Ne diyorsun?
Alo, buyurun. Ben Latif.
Sevgilim.
Karıcığım, sen misin? Kiminle görüşüyorum hanımefendi?
Beraber geçirdiğimiz çıldırtıcı dakikaları unuttuğunu söyleme sevgilim. Vücudumda hala okşayışlarının ürpertisi var.
Terbiyesiz. Bir pro alabilir miyim?
Kim koydu bu pislikleri önüme?
Hoşlanmadığınız her şeye pislik diyemezsiniz.
Ha? Ha? Benimle alay mı ediyorsunuz siz?
Patlatmayın dedim şu boku size! Odacısını terbiye edemeyen müdürden hayır mı gelir? Hissemi çekiyorum bu işten!
Beyefendi.
Rezalet! Saygısızlık! Alo!
Ben şu hayatım, bu gece Inter'in rufunda bekleyeceğim seni.
Ticarethane mi yoksa randevu evi mi? Puh!
Çekil karşımdan beceriksiz!
Cibilliyetsiz! Terbiyesiz!
Meymenetsiz!
Evleniyorum sayın müdürüm. Maaşıma zam.
Bir de zam ha? Defol! Çabuk defol!
Sayın müdürüm.
Başlatma müdüründen, defol!
Kapı nerede ya?
Bak kapıyı bana soruyor! Defol dedim sana! Defol!
Bakayım.